Değerli arkadaşlar, şimdi dün TÜRK İŞ Çalışma Bakanlığı'na bir görüş sordu. Sendikaların hediye, promosyon vermeleriyle ilgili bir görüş yazısı sordu. Çalışma Bakanlığı'ndan gelen cevap ise sendikaların işçiye alışveriş çeki, hediye, promosyon, termos, yani promosyon altında ne olursa termos, akıllı saat, powerbank neyse hediye vermesi, alışveriş yapmak için alışveriş çeki vermesi hukuka aykırıdır dedi. Kanunen sıkıntı olduğunu söyledi. Yani sendikalar böyle bir şey dağıtamaz. Bu örgütlenme açısından sıkıntı olduğunu söyledi. Toley Sendikası da daha önce Ramazan Bayramı'nda üyelerine alışveriş çeki vereceğini taahhüt etti, söyledi. Tabii dün gelen görüşe göre de verilemeyeceğini görüş yazısı gelince Erzincan il temsilcisi, ben üyelerime söz verdim. Ben bunu üyelerime karşı mahcup olacağım, yalancı durumuna düşeceğim diye Erzincan il temsilcisi ayrıca Sivas şubesinde görevli istifa etti. Yani fakat birçok arkadaşımız bunu yanlış anladı. Bazıları banka promosyonu verilmeyeceğini anladı. Bazıları tediye ikramiyelerin kaldırılacağını anladı. Öyle bir şey yok. Tediye ikramiyelerde zaten bir sıkıntı yok. Zaten tediyenin ödeme tarihlerinin ikisi açıklandı. İkramiyenin günü de gelindi açıklanacak. Banka promosyonu ile de ilgili bir durum söz konusu değil. Banka promosyonu da 11. ayın 13'ünde bitecek. O zamana kadar yeni ihalesi yapılıp hangi bankayla anlaşıldıysa promosyon ödemesi de yapılacaktır. Sadece buradaki konu sendikaların üyeyi tutmak için, üyeyi kandırmak için diyeyim, daha açık olsun. Yetki zamanı güçlü olan istediğini veriyor, işçi de onun yanında duruyor. Rekabet oluşmuyor. Bunu hukuken aykırı buldu Çalışma Bakanlığı. Böyle bir yazı gönderdi. Ha Toleis bunu verecek mi vermeyecek mi onu ben bilemem. O Toleis yönetimine aittir. Ama kanunen verilemeyeceğini Çalışma Bakanlığı'nı belirtti. Diğeri sendikanın işleyişine göre ne yapacağını onlar belirleyecek. Buna tepki olsun diye de Erzincan il temsilcisi istifa etti. İl temsilcisi istifa edince de birçok arkadaşı da bugün istifa ettiler. Ediyorlar. Böyle bir tepki gösteriyorlar. Durum bundan ibarettir.